Selamlar canlar. Fetih klanından Akın kardeşimiz. Küçük eniştelerin en zalimlerinden olan Lef Artisiyle güzel bir maç çıkartmış. Bugün şöyle kayıtlara baktım, dedim Türk günü yapalım. Ee, üç tane zaten birisi benim kendi kayıtlarımdı. İki tane de e, mailden gelen kayıtlardan paylaşayım dedim. Lef Arty'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Küçük eniştelerin en zalimlerinden olan, pirana gibi durmadan kemiren bir tanktır. Patlayıcı mermisi elli üç delip dört yüz on vuruyor. Gold e, yüksek patlayıcı mermisi, heat mermisi yani yüz dört delip üç yüz elli vuruyor. A P mermisi de altmış dört delip üç yüz elli vuruyor. Çok hızlı yükleyen, adamı deli eden, yakaladığı tanka yedi sekiz saniyede on saniyede çat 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 durmadan atış yapan ve milleti bunaltan bir tanktır kendisi. beş seviyenin en bozuk tanklarından biridir. Bakın atışı yapıyor, hemen öbür mermi tekrar yükleniyor. Öyle bir tank yani, düşünün. Bir türlü denk getiremedi. Şu an boyuna deniyor. Hızlı yüklediği için çok problem yok. Vursa da vurmasa da atışlara devam ediyor. Şehir hattına doğru bakıyor. Burada yoğunluk olduğu için ama işte buradaki evler, binalar biraz atışı engelliyor. Bir de e, tahmin ettiği yerlere mermilerini gönderemedi bir türlü. Nişan alıyor. Hani tam e, hareketli oldukları için önlerine doğru bırakıyor mermiyi. Vuramamaya devam ediyor. Ve sonunda ilk isabetini buluyor K V bir sahaya. Tam önüne düşen bir mermi fakat hasar veremedi. T bir Heavy'ye de güzel bir atış. Patlayıcı mermisini kullanıyor şu an için. Yavaştan biraz önce söylediğimiz gibi kemirme olayları başlıyor arkadaşlar. T bir Heavy'yi garaja göndermeyi başardı.
K V bir sahayı tekrar görüyor. Hareket edince vuramadı. Motor kısmından bir yüz kırk dokuz daha geliyor. Bu atış öldüremedi K V bir sahayı fakat adam daha paletten çıkamadan ikinci atış geliyor. sekiz yüz elli hasara ulaşıyor. Zaten düşük seviye olduğu için tanklar birbiriyle çata çat ağız ağza e, savaşıyorlar. Tam yanlarına düşen bir e, mermiler oluyor. Fakat patlayıcı mermisinin yarıçapı, e, patlama yarıçapı düşük olduğu için öldüremiyor bir türlü. Rakip takım ağırlıklı olarak şehir tarafında. Tekrar nişanını alıyor şehre doğru. Sutuğa doğru nişan aldı. Bakalım vurabilecek mi? Atışını yapıyor fakat isabet etmedi. Oyun yedi yedi. Ca-, yani can puanları da yakın birbirine. E, maç şu an için dengeli gidiyor. T otuz dört piyasaya çıktı. Atışını yapıyor. Yine yanına düştü. Yine vuramadı. Yine vuramıyor. Muazzam atışlar kaçtı.
Yani biraz şanssızlık da var tabii. Ya önüne düşüyor ya hemen arkasına düşüyor. Bir üstüne denk gelmiyor mermi. Bakalım D V'yi garaja gönderebilecek mi? Yine delemedi. Heat mermisine geçiyor. Bu da delmiyor. Gerçekten inanılmaz. Yani büyük şanssızlık yaşıyor. Mermi ya tam önüne düşüyor. Ve sonunda D V ikiyi de garaja gönderiyor. Bir e, B D R geliyor full canlı. T otuz dörde döndü. Bakalım vurabilecek mi? Nişanını alıyor. Öldürmeyi başardı. Dördüncü killini çekti bu arada. B D R'ye heat mermi de atabilir aslında. Fakat patlayıcıda kalmayı tercih etti. Paletli vuruyor. A M X'in ölmesini istemiyor. Fakat A M X de ölüyor. altmış altmış yetmiş yetmiş kemirmeye devam ediyor B D R'yi. Bir yüz yirmi dokuz daha geliyor. on mermisi kaldı. Spot yiyor artık. Çok yakında rakip. Otomatik nişan aldı. Vuramadı. Matilda'ya bir atış geldi. Şu an tam görüyor. Heat mermisine geçti. Delmiyor bu atış. Matilda atıyor. Ve sonunda öldürüyor. Delen bir atış geliyor. Sabahtan beri yüzüne gülmeyen R N G artık güldü. Beşinci killini çekti. Ama yakınında bir B D R var. Ee, kendi sutukları da en son ta öbür tarafta spotlanmış. Biraz kaderine terk edilmiş durumda. B D R'yi açmayı başardı.
Yine vuramadı. B D R geliyor üstüne. Yiğit mermiyle delmesi lazım. Delmiyor bu atış. Spot yedi. B D R geliyor. Ve sonunda delmeyi başarıyor. altıncı killi çekti. Küçük enişte. Lef. <laughs> La çok değişik bir tank Allah'ım yarabbim ya. Gerçekten. Hem küçük enişte hem de zalimin oğlu, değişik bir tank. V K yirmi sıfır bir açıldı. kırk beş canı var. Atışını yapıyor. Vuramadı. Bir mermisi kaldı arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Şuraları bir tık hızlandırayım. Kendini şöyle olabildiğince geri çekti. Bir öndeki çalıya geçecek herhalde. Açılıyor rakip. Nişan almaya çalışıyor. yirmi sıfır bir geliyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor ve öldürmeyi başarıyor. yedi kill. Fadin madalyası geliyor. Maçı takımına getiriyor Akın. Küçük eniştesi Lef Arty ile. Bakalım neler yapmış. Maşallah alıyor. Fadin madalyası, yüksek kalibre ve Tapkan madalyası almış. iki bin üç yüz altmış yedi hasar, yedi kill, bin yüz kırk dokuz baz deneyim almış. elli atış yaptı. <laughs> yirmi ikisi isabetli, üçü doğrudan deliyor. yirmi tanesi de e, şey vermiş, yani sıçrama hasarı vermiş. otuz beş bin para gelmiş. E, durmadan yani Allah ne verdiyse sıktığı için biraz zarar etmiş, bir şeyler olmuş. Fakat nasıl olduysa e, yedi bin üç yüz kasasına eklemiş. Yani bu Lef Arty maçları gerçekten çok acayip oluyor arkadaşlar. Ben seviyorum. Ee, belki dedim hani sizler de hoşunuza gider. Ee, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.